Sizi zamanda bir yolculuğa, futbolun sadece futbol olmadığı bir ana götürelim. Tarih bin dokuz yüz on dört, aylardan Haziran. Avrupa'da savaş tamtamları çalıyor. Barut fıçısının fitili ateşlenmek üzere.
Çok gergin bir dönem.
Hem de nasıl? Osmanlı İmparatorluğu ise Balkan Savaşları'ndan yeni çıkmış, yorgun, gergin bir bekleyişte. Ve işte bu siyasi fırtınanın ortasında, kuzeyden, asırlık rakip Çarlık Rusyası'ndan beklenmedik bir davet geliyor.
Ama bu davet öyle sıradan bir davet değil.
Değil mi? Bir diplomata ya da bir paşaya değil, İstanbul Ligi'nin son iki sezonunun şampiyonu, henüz on yaşını bile doldurmamış gencecik bir kulübe, Fenerbahçe'ye.
Bu davet aslında bir davetten çok daha fazlası. Kaynaklarımız bize bunun tarihteki ilk ve tek Osmanlı-Rus resmi sportif teması olduğunu söylüyor.
Yani bir ilk yaşanıyor.
Bir ilk yaşanacak ama daha önemlisi bu genç takımın omuzlarına yüklenen misyon. Bu sadece bir futbol turnesi değil, bir imparatorluğun itibarını, onurunu ve belki de modernleşen yeni yüzünü düşman topraklarda temsil etme görevi.
Elimizdeki akademik çalışmada bu unutulmaz seyahatin her anını tüm perde arkasına aydınlatıyor.
Aynen öyle. Gelin Fenerbahçe'nin o destansı Rusya macerasının derinliklerine birlikte inelim.
Harika bir başlangıç. Önce sahneyi doğru kuralım. Neden bu seyahat bu kadar kritikti? Yani tamam, iki ülke arasında bir gerginlik var ama bunu asırlık rakip yapan neydi?
İlişkiyi en iyi tanımlayan kelime düşmanlık. Hem de öyle sıradan bir düşmanlık değil, on yedinci yüzyıldan beri süregelen, neredeyse gelenekselleşmiş bir rekabet.
Yüzyıllardır süren bir güvensizlik yani.
Kesinlikle. Balkan Savaşları'nda Osmanlı ağır bir yara almış, Rusya ise askeri olarak dev bir güç ve sürekli Osmanlı'yı zayıflatmaya çalışıyor. Hedefi de belli, boğazlar üzerinden sıcak denizlere inmek.
Yani siyasi atmosfer olabilecek en kötü seviyede.
Tam bir Davut ve Golyat hikayesi gibi o zaman. Zayıf ama onurlu bir imparatorluk, karşısında ise onu yutmaya hazır dev bir güç.
Peki bu kadar gergin bir ortamda bu futbol daveti nereden çıkıyor? Babu Ali'nin, yani Osmanlı hükümetinin bu işteki rolü ne?
İşte burası çok ilginç. Hükümet bu korkunç gerginliği bir nebze olsun azaltmak, bir diyalog kanalı açmak için son bir çaba gösteriyor.
Bir zeytin dalı uzatma girişimi.
Bir nevi. Osmanlı-Rus Cemiyeti kuruluyor, devlet heyetleri Çar'ı ziyaret ediyor. Bu davette aslında bu diplomatik yumuşama çabalarının bir parçası. Hani bir spor diplomasisi denemesi. Ama bu denemenin çok büyük bir riski var.
Riski ne? Alt tarafı bir futbol maçı diye düşünüyor insan.
İşte öyle değil.
O dönemde futbol, Türkler arasında yeni yeni popülerleşse de inanılmaz bir hızla milli bir gurur meselesine dönüşmüş. Özellikle yükselen Türkçülük akımı için futbol, Batı'ya karşı Türklerin de başarılı olabileceğinin bir kanıtı gibi görülüyor.
Anlıyorum. Yani orada alınacak bir hezimet sadece sahada kalmayacaktı.
Asla. Düşünün, İstanbul şampiyonu Fenerbahçe gidiyor ve futbolu çok daha köklü, çok daha gelişmiş olan Rusya'da ağır yenilgiler alıyor.
Bu büyük bir hayal kırıklığı olurdu.
Tüm ülkede büyük bir moral bozukluğu yaratırdı. O yüzden oyuncuların omuzlarındaki yük şampiyonluk baskısından çok daha ağırdı. Bütün bir imparatorluğun onurunu taşıyorlardı.
Bu baskıyı hissetmemek imkansız. Ve o büyük gün geliyor. sekiz Haziran bin dokuz yüz on dört. Doktor Hamit Hüsni Bey'in başkanlığındaki yirmi iki kişilik kafile, Koca Petro adlı bir Rus vapuruyla İstanbul'dan ayrılıyor.
Uğurlama da çok görkemliymiş. Gazeteler, şehrimize muzafferen dönmelerini temenni ederiz diye yazıyor. Bütün bir ülke onlardan imkansızı başarmalarını bekliyor.
Ama macera daha başlar başlamaz ilk zorlukla karşılaşıyorlar galiba.
Hem de nasıl? Yolculuk hiç de kolay geçmiyor. Kafiledeki oyuncuların çoğu hayatında ilk defa bu kadar uzun bir vapur yolculuğuna çıkıyor ve tahmin edileceği gibi neredeyse tamamı deniz tutmasından perişan oluyor.
Deniz tutması. Yani imparatorluğun onurunu taşıyan kahramanlarımız daha Rusya'ya varmadan Karadeniz'in dalgalarına yenik düşüyor. Maça eksi birle başladılar diyebiliriz.
Kesinlikle. Yorgun, bitkin bir halde dokuz Haziran'da Odessa'ya varıyorlar. Ama onları limanda öyle bir manzara bekliyor ki bütün yorgunluklarını bir anlıkla unutuyorlar.
Nasıl bir manzara?
Rus sporcular, yöneticiler, halk inanılmaz samimi, sıcak ve dostane bir karşılama yapıyorlar. Yılların düşmanlığı sanki o an limanda buharlaşıp uçuyor.
Sıcak bir karşılamayla indiler. Ama tabii ki asıl amaç futbol. Peki o dönemin Rus futbolunun kalbi sayılan bu şehirde onları ne bekliyordu?
Kolay rakipler beklemiyordu, o kesin. Odessa o sezon Rusya şampiyonunu çıkarmış bir şehir. Fenerbahçe'nin karşısına üç tane dev çıkacak.
Ve dinlenmeye de pek vakitleri olmuyor.
Hiç olmuyor. Geldiklerinin ertesi günü on Haziran'da bir önceki sezonun şampiyonu, şehrin en güçlü takımlarından Şeremetiyevski'nin karşısındalar.
Yani hem yol yorgunu, hem deniz tutmuş, hem de şehre daha yeni adapte olmaya çalışan bir takım. Buna rağmen sahada ne yapıyorlar?
İnanılmaz bir mücadele ortaya koyuyorlar. Özellikle maçın ikinci yarısında oyuna tamamen hakim oluyorlar. Rusları kendi sahalarına hapsediyorlar ama...
Ama maçı iki bir kaybediyorlar.
Evet, Tabii bu skor kağıt üzerinde bir mağlubiyet ama işin perde arkası bambaşka.
Nasıl yani? Hakem faktörü mü devreye giriyor?
Hakemin taraflı yönetimi kesinlikle var ama asıl skandal maçtan sonra patlıyor. Bu hikayenin ilk kırılma noktası.
Meraklandım şimdi. Nedir bu skandal?
Çok daha fazlası, maçtan sonra anlaşılıyor ki Rus takımı aralarındaki centilmenlik anlaşmasını çiğneyerek başka kulüplerden tam beş tane oyuncuyu gizlice kendi takımında oynatmış.
Ne diyorsunuz? Resmen sahtekarlık bu.
Tam olarak öyle. Bu durum tespit edilince de Odessa Futbol Ligi Şeremetyevski kulübüne bir yıl müsabakalardan men ve para cezası veriyor.
Bekle bir dakika. Yani sadece hileli bir maçı kıl payı kaybetmekle kalmadılar, bu hileleri ortaya çıkınca rakip takım ligden men edildi. Bu aslında Fenerbahçe'nin ahlaki zaferi.
Kesinlikle öyle. Sahada kaybetmiş görünüyorlar ama aslında onurlarını ve davanın haklılığını ispatlamışlar. Bu mağlubiyet galibiyetten daha değerli bence.
Bu olay Fenerbahçe'nin aslında ne kadar güçlü olduğunu da Ruslara göstermiştir.
Hem de nasıl? Ama dinlenmeye vakit yok. İki gün sonra on iki Haziran'da bu kez karşılarında bir önceki takımdan çok daha güçlü bir rakip var. O sezonun taze Odessa şampiyonu Sporting.
Durum daha da ciddileşiyor.
Evet, daha da önemlisi bu takım aynı zamanda Rusya şampiyonu olan Odessa takımının da temelini oluşturuyor. Yani karşılarındaki takım resmen Rusya'nın en iyisi.
İlk maçta yaşananlardan sonra takımın psikolojisi nasıldı acaba? Hem haksızlığa uğramıştık hem de bir özgüven olmalı.
Aynen öyle. O özgüvenle sahaya çıkıyorlar ve o gün kelimenin tam anlamıyla tarih yazıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Maç boyunca rakibe ezici bir üstünlük kuruyorlar ve Hikmet Bey'in penaltıdan attığı golle maçı bir sıfır kazanıyorlar. Düşünebiliyor musun? Türk futbol takımı deplasmanda Rusya şampiyonunu deviriyor.
İnanılmaz. Bu zaferin yankıları nasıl oluyor? Rus basını, kamuoyu bu beklenmedik yenilgiyi nasıl karşılıyor?
İşte burası daha da ilginç. Yenilgi o kadar sansasyonel, o kadar beklenmedik ki Rus basını bunu hazmedemiyor.
Ne yapıyorlar peki?
Bu yenilgiyi örtbas etmek için akıl almaz bir yola başvuruyorlar ve skoru kendi kamuoyuna bir sıfır olarak duyuruyorlar.
Resmen bir propaganda, bir skor manipülasyonu girişimi. Bu, o galibiyetin aslında ne kadar canlarını yaktığının en net kanıtı. Peki bu bir bir iddiası nereden çıkıyor?
Anlaşılan o ki maç sırasında Rusların attığı bir gol, kural dışı olduğu gerekçesiyle hakem tarafından iptal edilmiş.
Hmm. Rus basını bu iptal edilen golü geçerli sayarak skoru bir bir diye duyuruyor. Hatta bazı Osmanlı gazeteleri de haberi ilk başta Rus ajanslarından aldığı için skoru bir bir olarak veriyor.
Ama gerçek o değil.
Gerçek o değil. Kulüp Başkanı Hamit Hüsnü Bey'in İstanbul'a dönüşte verdiği röportajlar ve takımın beyanları gerçeği ortaya çıkarıyor. Zafer net bir şekilde bir sıfır.
Fenerbahçe, Türk futbol tarihinin ilk büyük uluslararası zaferlerinden birini kazanıyor.
Bu zaferden sonra Rusların gururu fena halde incinmiş olmalı. Sıradaki maç için özel bir hazırlık yapmışlardır herhalde.
Özel hazırlık kelimesi hafif kalır. Adeta bir intikam yemini ediyorlar. İki gün sonraki son maç için karşılarına Odessa adıyla bir takım çıkarıyorlar.
Bu nasıl bir takım? Bu. Hatta bu karma gayri resmi olarak tüm Rusya'nın şampiyonu unvanını taşıyan bir kadro.
Yani Ruslar Fenerbahçe'nin karşısına çıkarabilecekleri en ama en güçlü takımı çıkarıyorlar.
Aynen öyle. Fenerbahçe için durum ise tam tersi. Takım yorgun. Beş günde üçüncü maçlarına çıkıyorlar.
Üstelik önemli eksikler de var sanırım.
Hem de ne eksikler. Savunmanın bel kemiği iki kilit oyuncu Arif ve Sabri Beyler okullarındaki sınavlar için İstanbul'a dönmek zorunda kalmışlar.
İnanılır gibi değil, yani Fenerbahçe en güçlü rakibinin karşısına en yorgun ve en eksik haliyle çıkıyor.
Aynen. Hatta Nüzhet Bey'in anılarında bazı oyuncuların Odessa'nın alışık olmadıkları hareketli gece hayatına kapılıp yorgun düşmüş olabileceklerine dair bir iddia bile var. Tabii bu doğrulanması zor bir dedikodu.
Olabilir, gencecik çocuklar sonuçta. Peki bu şartlar altında o yenilmez armada karşısında sonuç ne oluyor?
Maçı üç sıfır kaybediyorlar ama bu skor kimseyi yanıltmasın.
Neden?
Yine taraflı bir hakem yönetimi var ve daha önemlisi o gün o şartlarda dünyanın en iyi takımlarından birine karşı eksik ve yorgun kadroyla verilen o mücadele bile başlı başına bir onur meselesi.
Odessa'daki görev böylece tamamlanıyor.
Evet, bir hileli maçta onurlu bir mağlubiyet, bir tarihi zafer ve bir de devler karmasına karşı verilen onurlu bir mücadele.
Tam İstanbul'a dönme vakti gelmişken bir sürpriz daha oluyor sanırım. Turne henüz bitmemiş.
Evet, Odessa'daki bu performans o kadar ses getiriyor ki başka bir şehirden, Nikolayev'den davet alıyorlar. Bizimle de oynayın diyorlar.
Kafile de bu daveti kabul ediyor.
Kırmıyorlar ve nehir yoluyla Nikolayev'e geçiyorlar. Artık turun sonuna gelinmiş, yorgunluk had safhada.
Orada da iki maç yapıyorlar. İlkinde şanssız bir sonuç alınıyor galiba.
Aynen öyle. İlk maçta Fenerbahçe yine çok üstün oynuyor, oyunu domine ediyor ama inanılmaz bir şanssızlıkla maçı bir sıfır kaybediyorlar.
Bu turun en sinir bozucu anlarından biri olmalı. Sahada çok daha iyisiniz ama top bir türlü girmiyor.
Kesinlikle. Ama bu mağlubiyetten sonra takımın havası değişiyor.
Nasıl yani? Yeter dönelim mi diyorlar yoksa daha da mı hırslanıyorlar?
Anlaşılan o ki daha da hırslanmışlar. Çünkü yirmi bir Haziran'daki rövanş maçı bu turun görkemli finali oluyor.
Rakip de dersini almıştır ilk maçtan.
Almış. Nikolayev takımı Fenerbahçe'nin ne kadar güçlü olduğunu gördüğü için kadrosunu başka kulüplerden oyuncularla takviye ediyor. Yani yine bir karma takımla çıkıyorlar Fenerbahçe'nin karşısına.
Ama bu kez sonuç farklı oluyor.
Hem de ne fark! Fenerbahçe o gün sahada adeta bir fırtına gibi esiyor, Rusları sahadan siliyorlar ve Sait Bey ile Hüseyin Bey'in golleriyle maçı üç sıfır gibi ezici ve net bir skorla kazanıyorlar.
Müthiş. Turneyi muhteşem bir galibiyetle gövde gösterisiyle noktalıyorlar.
Düşünsenize, turun son maçı, yorgunluk zirvede, rakip takviyeli ve siz çıkıp üç sıfır kazanıyorsunuz. Bu inanılmaz bir karakter göstergesi.
Harika bir final. Toplamda beş maç, iki galibiyet, üç mağlubiyet. Ama hikayenin detaylarını dinleyince bu skorun ne kadar anlamsız olduğu ortaya çıkıyor. Bu aslında büyük bir zafer.
Kesinlikle. Özellikle Rusya şampiyonu Sporting'e karşı alınan o bir sıfırlık galibiyet ve turneyi bitiren üç sıfırlık net skor o dönemin Türk futbolu için bir devrim niteliğinde.
Amatör bir ruhla ama inanılmaz bir yürekle mücadele ediyorlar.
Tam olarak bu. Fenerbahçe sadece kendisini değil, tüm Osmanlı'yı temsil ettiğinin bilinciyle, inanılmaz bir inançla mücadele ediyor.
Ve yirmi beş Haziran bin dokuz yüz on dörtte kafile İstanbul'a dönüyor, karşılamanın da en az uğurlama kadar görkemli olduğunu tahmin ediyorum.
Artık onlar sadece bir futbol takımı değil, birer kahraman.
Kesinlikle.
Bu seyahat, sportif bir başarıdan çok daha öte bir anlama sahip. O zor zamanlardan geçen bir milletin umudunu, direncini ve biz de varız deme arzusunu simgeliyor.
Fenerbahçe, kendisinden kat kat güçlü rakiplere, taraflı hakemlere, yorgunluğa, sahtekarlığa ve tüm zorluklara rağmen
Hı hı. Osmanlı sancağını Rusya'da onurla dalgalandırıyor ve Türk futbolunun adını ilk kez Avrupa'ya duyuruyor.
ve ne acıdır ki bu sportif dostluk girişiminden sadece birkaç ay sonra iki ülke kendini Birinci Dünya Savaşı'nda karşı karşıya buluyor. Sporun birleştirmeye çalıştığını siyaset acımasızca ayılıyor.
Aynı zamanda siyasetin ve savaşların ayıramadığı, sporun birleştirebileceği halklar arasındaki potansiyel dostluğun da en güzel kanıtı oluyor.
Odessa limanındaki o sıcak karşılama.
Evet, o ortak heyecan bunun en net göstergesiydi.
Peki, son bir düşünceyle
Bitirelim. Bu tarihi yolculuğun açtığı o incecik kapı.
Savaşla kapanmasaydı ve bu tür sportif temaslar devam etseydi, o gün Rusya şampiyonluğu yenen o ruh Avrupa'da serbestçe dolaşabilseydi, bugün Türk futbolunun kaderi sizce nasıl şekillenirdi?
İşte bu, üzerine düşünmeye değer bir soru.